Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Şevket Öğretmen. Umarım L G S sınavına çalışma maratonunuz çok güzel bir şekilde devam ediyordur ve düzenli olarak ders videolarımızı takip ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle sekizinci sınıf matematiğin yeni bir konusu olan cebirsel ifadeler konumuza giriş yapacağız. Bu konuyu toplamda üç ana başlıkta inceleyeceğiz. Bunlar nedir diye sorarsanız birinci dersimizde basit olarak cebirsel ifadelere değineceğiz. Temel cebirsel ifadeleri ele alacağız. İkinci dersimizde iki kare farkı ve tam kare ifadeleri ele alacağız. Ve son olarak üçüncü dersimizde de ortak çarpan parantezini ele alacağız ve özdeşliklerden yararlanarak cebirsel ifadelerimizi çözeceğiz. Hazırsanız birinci dersimizde başlayalım. Cebirsel ifadelere giriş yaparsak ilk etapta basit cebirsel ifadelerle başlıyoruz. Hadi gelin cebirsel ifade ne demek? İlk etapta buna bakalım. İçerisinde en az bir tane bilinmeyen bulunan harfli ifadelere cebirsel ifade deniyor arkadaşlar. Burada bilinmeyenden kastımız x, y, z, a, x küp, y kare, A B'dir arkadaşlar ve bu şekilde gösterilir. Şimdi örneklerimize bakarsak iki x artı y ifadesi bir cebirsel ifadedir. Neden arkadaşlar? İçerisinde en az bir tane bilinmeyen içeriyor. Burada mesela toplamda iki tane bilinmeyen var. X ve y. iki x artı y. İkinci ifademiz dört a kare eksi bir. Bu ifade de arkadaşlar bir tane bilinmeyen içeriyor. O da a. Onun için bu ifadeler cebirsel ifadelerdir. Devam edersek a kare artı iki c eksi beş. Bu ifademiz de bir cebirsel ifade. Çünkü baktığımız zaman a ve c arkadaşlar bizim bilinmeyenlerimiz. Cebirsel ifadenin tanımında zaten en az bir tane bilinmeyen bulunan ifadelere cebirsel ifadeler deniyor. X y küp eksi x kare de aynı şekilde cebirsel ifadedir deriz. Şimdi bizim birkaç tane terimimiz var, tanımımız var. Bu, ilk etapta bunlara bakalım. Cebirsel ifadelerdeki harfler, yani biz bunlara bilinmeyenler ya da değişkenler diyoruz arkadaşlar. Cebirsel ifadeyi oluşturan her bir toplanana da terim deniyor. Terim. Değişkenlerin önündeki sayılara katsayı diyoruz. İçinde değişken bulunmayan terime de arkadaşlar sabit terim diyoruz. Şimdi bir tane örnek yapalım. Buradaki tüm durumları ele alalım. Bakalım şimdi. Yukarıdaki cebirsel ifadenin bilinmeyenlerini, terimlerini, katsayılarını ve sabit terimlerini tek tek bulalım. İlk etapta şöyle yapalım arkadaşlar. Bilinmeyenlerini dediği için bilinmeyenlerini ele alalım. Bilinmeyen yani değişken demek. Cebirsel ifadeye baktığımız zaman iki x kare eksi dört y artı beş. X ve y harfli ifadelerdir ve değişkenlerdir. Yani bilinmeyenlerdir. X ve y'dir. Terimlerini soruyor. Terimlerine bakalım. Arkadaşlar iki x kare ifadesi bir terimdir. Eksi dört y ifadesi ikinci terimimdir.
Ve artı beş ifadesi üçüncü terimimdir. Ama işaret artıysa önündeki artıyı yazmayabiliriz. Çünkü zaten biz anlarız ki bu ifade pozitiftir. Tamam, bilinmeyenini bulduk, terimini bulduk. Şimdi gelin katsayılarını bulalım. Baktığımız zaman x karenin katsayısı ne? iki. Y'nin katsayısı ne? Eksi dört. Sabit terim arkadaşlar değişken içermeyen sayıdır. Katsayı ne? beş. Ve arkadaşlar sabit terimini bulalım. Zaten sabit terimden bahsettim. Yazalım yine de. Sabit terim. Arkadaşlar sabit terim değişken içermeyen, yani bilinmeyen içermeyen bir sayıdır. O da nedir? Buradaki artı beş. Bitti. Bu kadar basit. Bilinmeyenleri bulduk, terimlerimizi bulduk, katsayılarımızı bulduk ve sabit terimden bahsetmiş olduk. Şimdi arkadaşlar cebirsel ifadelerde işlemlere giriş yaparsak ilk etapta toplama ve çıkarma işlemi nasıl yapılıyor? Hadi gelin bakalım. Cebirsel ifadelerde benzer terimler toplanır veya çıkarılır. Değişkenleri aynı olan terimler benzer terimlerdir arkadaşlar, önemli. beş x eksi üç y artı iki x artı bir ifa- cebirsel ifadesinde beş x ve iki x arkadaşlar benzer terimlerdir. Dolayısıyla verilen, verilen cebirsel ifadenin en sade halini biz şu şekilde yazabiliriz. Bu ifadeye şimdi baktığımız zaman bunlar da, her ikisinde de aynı değişken var. O değişkenim ne? X. Onun için katsayılar kendi arasında toplanır veya çıkarılır. beş artı iki yani yedi x. Başka var mı arkadaşlar y? Olmadığı için direkt bunu yazıyorum. Eksi üç y ve artı bir dediğimiz için artı bir de yazdık. Bakın buradaki beş x ve iki x benzer terimlerdir. Çünkü aynı değişkene sahipler. Şimdi bu örneğimize bakarsak cebirsel ifadenin en sade halini bulmamız isteniyor. Şimdi benzer terimler nedir diye sorarsanız A ve B derim. A ve B iki tane var. O zaman bunları kendi arasında toplama ya da çıkarma neyse artık işlemi yapmam lazım. O zaman A B parantezini alırsam birincisinden eksi yedi gelir, ikincisinden artı iki. Başka bir benzer terim olmadığı için diğerlerini aynen yazıyorum. Baktığımız zaman eksi yedi ile ikiyi toplarsak eksi beş arkadaşlar. A B de değişken yani eksi beş A B. Eksi üç A artı dokuz B bu ifadenin en sade halidir deriz. Geldik arkadaşlar çarpma işlemine. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi nasıl yapılıyormuş? Aslında çok basit. Üslü ifadeleri bilmiyorsanız hemen geri dönün arkadaşlar. Üslü ifadeler videomuzda çarpma işlemini izleyin ve tekrardan bu videoya dönüş yaparsınız. Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi yapılırken bilinmeyenler kendi arasında, katsayılar kendi arasında çarpılır. Son durumda bulunan sonuçlar tekrardan çarpılıyor arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyorum. X ile x'i çarparsam x kare olur. Neden? Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu hatırlarsanız üslü ifadelerde çarpmada. Onun için bir ile biri topladım x kare.
Devam edelim. beş A ve üç A. Bunların katsayıları neler? beş ve üç. Çarpımın sonucu ne? on beş. A ile de A'yı çarpacağım çünkü aynı benzer terimler ve bunların üstleri bir olduğu için üstleri toplayacağım, A kare. Bitti. üç x kare y ile iki x y küpü çarptığımız zaman ilk etapta katsayıları çarpıyoruz. üç kere iki altı. X kare ile x'i çarpacağım. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. X küp. Y ile de y küpü çarpacağım. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. Y üssü bir ile y üssü üçün çarpımı y üssü dörttür. Bu kadar basit. Devam ediyorum. A çarpı A, A çarpı A. Bu dört tane A'nın yan yana çarpımı arkadaşlar. Üzer, üzerlerinde bir vardır. Üstleri birdir. Tabanlar aynı ise üstleri topla. Cevabımız A üssü dörttür deriz. Devam edelim. Eksi A çarpı iki A çarpı eksi üç A. Şimdi ilk etapta işareti belirleyelim. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Sonuç artı. Bunun katsayısı birdir arkadaşlar. bir çarpı iki iki, iki çarpı üç altı. Tamam. A çarpı A çarpı A da A, üç tane A'nın yan yana çarpımı A üssü üç olduğu için cevabımız altı A küptür deriz. Son örneğimize bakarsak on A kare B küp eksi beş A B kare ifadesini çarptığımız zaman ilk önce katsayıyı belirleyelim. on çarpı eksi beşten eksi elli. A'nın üstünü belirlemek için A'ları kendi içinde çarpıyorsunuz. A kare çarpı A, tabanları aynı, üstleri topla, A küp. B küple de arkadaşlar B üssü beşi çarparsanız tabanları aynı, pardon B üssü ikiyi çarparsanız tabanlar aynı olduğu için üstler toplanacak. Cevabımız B üssü beş olacak. Sonuç ise eksi elli çarpı e, A küp B üssü beştir deriz. Arkadaşlar bir etkinliğimiz olacak. Hadi gelin yapalım. Aşağıda verilen işlemleri sonuçları ile eşleştiriniz diyor. Şimdi baktığımız zaman altı A küp B çarpı B kareye baktık. Katsayımız kesinlikle altı olacak. A küp aynen kalacak. B çarpı B karede arkadaşlar tabanlar aynı, üstler toplanacağı için altı A küp B küp olacak. Baktığımız zaman bir C'ye gitti. Pardon, altı A küp B küp diyordu. bir arkadaşlar B'ye gitmiş oluyor. Devam edelim. A çarpı eksi A'nın kübü çarpı iki B kare. İlk etapta bizim işaretimiz kesinlikle negatif olacak. Çünkü artı, eksi, artı. A'ları düşünürsek A ile A küpün çarpımı A üssü dört. iki B kare zaten ayrı bir terim. Yani eksi A üssü dört çarpı iki B kare. iki de başa gelir arkadaşlar. Baktığımız zaman eksi iki A üssü dört çarpı B kare yani iki D'dir deriz. Şimdi buraya bakalım. Baş katsayımız üç çarpı eksi ikiden kesinlikle eksi altı olacak. A çarpı A da A kare. Bir de B üssü dört var. O zaman şunu diyebilir miyiz? Eksi A altı çarpı A kare çarpı B üssü dört. Evet. üç de arkadaşlar A'dır. dört zaten direkt C olacak ama yine de bakalım. Eksi üç çarpı eksi iki artı altıdır. A küp çarpı B. Yani altı A küp B'dir. Yani cevabımız C'dir deriz. Arkadaşlar eşleştirme soruluyordu. Biz de yaptık. Devam edelim. Şimdi cebirsel ifadelerin farklı şekilde yazılması arkadaşlar çok önemli. Hani gerçekten çok basit, çok da önemli. Neden diye sorarsanız L G S'de biz soruları çözerken gerekli sadeleştirme işlemlerini yapabilmek için istediğimiz şekilde yazarız ve şıklarda ona göre uyarlamaya çalışırız. Bakarsak şimdi altı a kare b'yi ben iki a çarpı üç a b şeklinde yazabilirim. Neden? iki çarpı üç altıdır. A çarpı a a karedir. Ve çarpı b var, o da burada. Aynı ifadeyi b çarpı üç a çarpı iki a şeklinde de yazabilirim. Şimdi buraya baktığımız zaman burada toplamda x küp çarpı x kareden x üzeri beş var. O da burada. Y kare çarpı y'den y küp var. O da burada. Ve eksi çarpı ikiden eksi iki var. O da burada. Bu ifadeyi bu şekilde yazabildiğim gibi eksi ikiyi başa alıp x üzeri beş çarpı y küp şeklinde de yazabilirim. Dediğim gibi arkadaşlar benim için hangisi kullanışlı oluyorsa ben o formatı e, istiyorum. Son olarak a küp b kare c üzeri beş. Arkadaşlar toplamda a üssü üç olacak. A, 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 A üssü üç. Toplamda b kare olacak. B, B. Toplamda c üssü beş olacak. C ve c üssü dört. Arkadaşlar bunları da çarptığımız zaman yine a küp b kare c üssü beş geliyor. Bir notum var arkadaşlar. Bu notuma baktığımız zaman bir sayı ve bir cebirsel ifade ile parantezli bir cebirsel ifadenin çarpımında parantez dışındaki ifadeler ile parantez içindeki ifadeler çarpılıyor. Aslında e, şu ikiyi parantez içine dağıtıyoruz işaretlere dikkat ederek. iki çarpı a iki a. iki çarpı üç altı. Yani cevabım iki a artı altı. X çarpı x x kare. X çarpı eksi beş eksi beş x. iki x çarpı altı altı kere iki on iki x arkadaşlar. Ee, x, iki x çarpı eksi x karede e, eksi iki x küp, o da burada. Son olarak eksi y çarpı üç y. Ee, arkadaşlar eksi üç y kare olacak, o da burada. Eksi y çarpı artı bir eksi y olacak. Cevabımız eksi üç y kare eksi y'dir deriz. Şimdi buraya baktığımız zaman bu notta şunu söylüyor. İki terimli olan iki cebirsel ifadenin çarpımında çarpanların birindeki terimler diğer çarpandaki her bir terim ile ayrı ayrı çarpılır. Yani buradaki x hem x ile hem iki ile, buradaki eksi iki hem x ile hem de artı iki ile. Baktığımız zaman x çarpı x x'tir, x karedir. X çarpı iki iki x'tir. Eksi iki çarpı iki pardon x eksi iki x'tir. Eksi iki çarpı artı iki de eksi dörttür. Düzenlediğimiz zaman artı iki x eksi iki x'i götürecek ve x kare eksi dörttür deriz. Bitti bu kadar. iki x eksi iki ile arkadaşlar x eksi üçü çarpacağım. iki x çarpı x iki x karedir.
iki x çarpı eksi üç eksi altı x'tir. Eksi iki çarpı x eksi iki x eksi iki çarpı eksi üç artı altıdır deriz. Düzenlersek iki x kare zaten benzer terimi yok. Eksi altı x ile eksi iki x benzer terimler. Toplama işlemini yaptığımız zaman eksi sekiz x ve artı altı da var. Onu da yazmış olduk. Devam. Şimdi arkadaşlar örneklerimize bakalım. Cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi tek tek katsayılara baktığımız zaman A küpün katsayısı beş. A B karenin katsayısı artı sekiz. B'nin katsayısı eksi yedi. Ve son olarak sabit terim de bir katsayıdır. Unutma. Sabit terim arkadaşlar artı on. Şimdi bu işlemi yapalım. beş artı sekiz on üçtür. on üçten de arkadaşlar on üç eksi yedi de arkadaşlar altıdır. on üç eksi yedi altı. altı artı on da arkadaşlar on altı bizim cevabımızdır deriz. Bir diğer örneğimize bakalım. Yukarıdaki cebirsel ifadenin en sade halini bulmamız isteniyor. Dikkat etmemiz gereken şey nedir? Benzer terimler. Şimdi x kare y var mı? Evet var. Burada. Demek ki bunları kendi içerisinde toplayacağım. Y küp var mı? Evet var. Burada kendi içinde topla. Sabit terim var mı? Evet var. Burada kendi içinde topla. Hadi gelin ilk etapta üç x kare, x kare y'leri düşünelim. Birincisinde üç var. Diğerinde, diğerinde arkadaşlar dört var. Artı dört. Y küpleri düşünürsek artı y küp parantezine alırsak birincisinde eksi iki baş katsayım, diğerinde artı sekiz. Sabit terimleri düşünürsek eksi on iki ve eksi dokuz artı eksi on iki ve eksi dokuz. Evet. dört artı üç yedi x kare y'dir. Eksi iki artı sekiz artı altı y küptür. Eksi on iki eksi dokuz daha arkadaşlar. Eksi on dokuz, eksi yirmi, eksi yirmi bir. Ama başında artı var. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi yirmi bir cevabımızdır deriz. Arkadaşlar şu an en sade halini bulmuş olduk. Şimdi gelelim bu örneğimize. Aşağıda bazı ürünlerin miktarları ve bu ürünlerin kilogram fiyatları gösterilmiş. Patates, domates, salatalık ve havuç. Şimdi kütlesi ve kilogram fiyatı. Her bir ürüne ödenecek ücreti cebirsel ifade olarak bulmamız isteniyor. Arkadaşlar bu kadar kütle, bu kadar kütle alınmış ve fiyatı buymuş. Ödenecek ücreti bulmak için ne yaparız? Çarparız. beş çarpı iki ondur. on x kare y'dir. Yazdım. sekiz çarpı üç yirmi dörttür. X kare y karedir. üç çarpı iki altıdır. Bakın dikkat. X çarpı x küp var. Tabanları aynı, üstler toplanacak. X üssü dört.
Çarpı y unutma. yedi kere iki on dört. X kare çarpı x x küp çarpı y kareyi unutma. Pardon, y küpü unutma. Bunlar da arkadaşlar toplanacak. Cevabımız bu olacak. Bakalım benzer terimler var mı? X kare y var mı arkadaşlar? Yok. X kare y kare var mı? Yok. X üzeri dört y var mı? Yok. X küp y küp var mı? Yok. Arkadaşlar bu ifade e, en sade haliyle yazılmıştır deriz. Cevabımız direkt bu. Geldik bir diğer örneğimize. Şimdi sorumuza baktığımız zaman yukarıda verilen dikdörtgenlerin alanları toplamını bulalım. Biz biliyoruz ki dikdörtgenin alanı e, kısa kenar çarpı uzun kenardır. Yani bu mavi dikdörtgenin alanını bulmak için üç x ile iki x kare eksi biri çarpacağım. Bu dikdörtgenin alanını bulmak için de x kare artı üç ile dört x'i çarpacağım. Hadi bakalım çarpalım. Şimdi şöyle yapalım. Ee, üç çarpı iki altıdır. X çarpı x kare de x küptür. altı x küp. üç x çarpı eksi bir de arkadaşlar eksi üç x'tir. Bu dikdörtgenin alanını bulmuş olduk. Şimdi gelelim diğer dikdörtgenimize. dört x ile x kareyi çarpacağım. dört x küptür. dört x ile artı üçü çarpacağım. Şu şekilde tamamını dört kere üç on iki ve x'i de, x de var unutma. Cevabımız dört x küp artı on iki x'tir. Bu dikdörtgenlerin alanları toplamı dediği için ikisinin de alanını buldum. Şimdi bunları gelin toplayalım. altı x küp eksi üç x artı dört x küp artı on iki x. Şimdi bakalım altı x küp ve dört x küp e, x küpü içerdiği için benzer terimlerdir. altı artı dört de ondur. on x küp. Eksi üç x ve arkadaşlar on iki x benzer terimlerdir. Çünkü her ikisinde de x var. O zaman baş katsayılar arasındaki işlemi yapacağım. Eksi üç artı on iki artı dokuz. X'imiz zaten benzer terimdi. Cevabımız on x küp artı dokuz x'tir deriz. İşte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız. Hadi bakalım videoyu durdur. Bu örneği kendin yapmaya çalış. Ben başlıyorum. dört x ve üç x'i çarpacağım. Sonra ne yapacağım? dört x ile eksi biri çarpacağım. Ha, burada bitirecek miyim? Tabii ki hayır. üç ile üç x'i çarp. üç ile eksi biri çarp. Sonrasında x çarpı x, x çarpı eksi beş. Hadi bakalım başlıyorum. dört x çarpı üç x arkadaşlar dört kere üç on iki, x çarpı x x kare. dört x çarpı eksi bir eksi dört x. üç çarpı üç x artı dokuz x. üç çarpı eksi bir eksi üç. Bitti. Bu kadar. Birinci çarpanı bulduk arkadaşlar. Artı diyorum. İkincisine geçiyorum. X çarpı x x kare. X çarpı eksi beş eksi beş x'tir deriz arkadaşlar. Bu da bu kadar. Şimdi on iki x kare var. X kare var. X kareler olduğu için katsayıları kendi içinde toplayacaksın. on iki burada, bir tane de burada. on üç x kare.
Dikkat! Eksi dört x, dokuz x benzer terimler. Topladığımız zaman artı beş x. E bir beş x de burada var. Eksi beş x burada var. Götürdüler birbirlerine. Kalmadı bir şey. Eksi üçü unutma. Cevabımız on üç x kare eksi üçtür deriz. Geldik bir diğer sorumuza. Sorumuza baktığımız zaman cebirsel ifadesinin sabit terimi katsayılar toplamının kaç katıdır diye soruluyor. Sabit terim ne demekti? Değişken içermeyen, x, y, z içermeyen, e, bilinmeyen içermeyen sayılardı. Baktığımız zaman o kaçmış? on beş. Şimdi gelin katsayılar toplamını bulalım. Burası arkadaşlar eksi üç. Artı. Burası dokuz. Burası eksi on bir. Sabit terim de bir katsayıdır, unutma. Artı on beş. Hadi gelin işlemimize devam edelim. Eksi üç artı dokuz arkadaşlar artı altı. Artı altı eksi on bir daha eksi beş. Eksi beş e, artı on daha pardon artı on beş daha artı on. Bana ne soruluyordu? Sabit terimi katsayılar toplamının kaç katıdır? Arkadaşlar kaç katıdır derse direkt ne yap biliyor musun? Oranla. O zaman ne yapacaksın? on beş bölü on. Her ikisini de beş ile sadeleştirirsek üç defa, iki defa yani üç bölü iki yani arkadaşlar bir buçuk katıdır deriz. Bitti bu kadar. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadardı. Umarım sizler için çok güzel bir ders olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.